Sevgili arkadaşlar, bugün üçüncü kitabımızda D A F on üçüncü föyümüzle tekrar beraberiz. Bu föyümüzde de sizinle ne yapacağız gençler? Organik bileşiklerden aromatik hidrokarbonları anlatacağız. Benzen ve türevlerine biliyorsunuz ki biz ne diyoruz? Aromatik bileşikler diyoruz. Aromatik hidrokarbonlar da diyebilirsiniz buna. Aromatik bileşiklerin temel üyesi benzen. Benzen altı karbonlu bir halka olup her bir halkaya bağlı olan altı tane karbonun birer tane hidrojenle ve içlerinde de üç tane pi bağının bulundurduğu bir yapıdır. Aromatik bir bileşiktir. Halkalı yapıya sahip olmakla beraber ve bir, bir tek bir çift bir şeklindeki bağlantı karbonlar arasında sağlandıktan sonra biz benzenin içerisindeki bu karbonları ve hidrojenleri gizleyerek benzeni bu şekilde C altı H altı ile formülize ederiz ve benzenin bu yapısındaki pi bağları sürekli kendi içinde döndüğü için bu buraya, bu buraya, bu buraya, yani sürekli bir gezinme olduğu için biz benzen halkasını en son içinde bu dönme şeklini gösterecek şekilde böyle nitelendiririz. Rezonans melezleri olarak da ifade ediliyor ki rezonanslık müfredatımızda gerçi yok. O yüzden ona fazlasıyla takılmanıza gerek yok. İşte burada anlattığımız benzen halkasındaki altı karbon altı hidrojenin gösterimi ve bunlar sürekli döndüğü için de benzeni böyle gösteriyoruz. Benzen her bir karbon atomu S P iki hibritleşmesi yapmıştır. Bağ uzunlukları özdeş, yani aynıdır. Bağlı hidrojenlerin e, kimyası da aynı. Doymamış ya. Mesela şimdi şöyle bir şey vardı. Alkenler doymamıştı, alkinler doymamıştı. Fakat onlarda katılma tepkimesi olabiliyorken benzende doymamışlık olmasına rağmen çok kararlı bir organik bileşik olduğu için bunlar katılma tepkimesi vermezler. O yüzden apolar yapıda olduğu için de suda çözünmez. Benzen, eter, C C L dört gibi sıvılarda çözülür. Kaynama noktası seksen, donma noktası beş derece ve benzen halkası böyle tek bir halka, bitişik ya da üçlü şeklinde naftalin ve antrasen şeklinde olabilir. Molekül halkalı yapıdadır. Halkada rezonans vardır. Moleküldeki atomlar aynı düzlemdedir. Halka içindeki pi bağındaki elektronların sayısını hesaplama formülü. Bu çok önemli bir şey arz etmez sizin için, ona takılmayın.
Evet, benzen halkasını gösteren bir sorumuz. Aromatik hidrokarbondur, doğru. Suda çözülmez, doğru. Tüm karbonları S P iki yapmıştır, doğru. Karbon atomları arasındaki bağ uzunlukları eşittir demiş, doğru. Molekül on bir sigma üç pi bağı diyor. Tam tersine on iki sigma üç pi bağı içerir. Neden? Çünkü C altı H altı halkalı yapıdaysa toplam atom sayısı direkt sigma bağına karşılık geliyordu. Evet, bazı bileşikleri vermiş. X bileşiği aromatik bileşik olarak sınıflandırır. Hayır, bu sikloalkadien sınıfındadır. Olmaz. Y bileşiğinde karbon atomları arasındaki tüm bağlar özdeştir. Doğrudur. Z bileşiği naftalindir. Evet, doğrudur. İki tane benzen halkası yan yanaysa gençler buna naftalin diyoruz. Eğer üç tane benzen halkası yan yanaysa buna antrasen diyoruz. Naftalin ve antrasen. Buna naftalin diyoruz. Diğerine ise antrasen diyoruz. O yüzden iki ve üç diyoruz. Evet, aril gruplar ise aynı mesela alkanlardan bir hidrojen çıkarıp alkil, alkenlerden bir hidrojen çıkarıp alkenil, alkinil dediğimiz gibi benzenden bir hidrojen çıkarttığımız zamanki kalan grubun ismine gençler ne diyoruz? Fenil. Benzen C altı H altı idi. Bundan bir hidrojen çıkarttığımız zaman C altı H beş dediğimiz fenil grubu oluşuyor. İşte biz buna fenil diyoruz. Ya da e, benzende metil benzen dediğimiz ya da özel ismiyle toluen dediğimiz yapıdan bir hidrojen çıkarttığımız zamanki grubun adına işte buna da benzil diyorsunuz. Benzile ve fenile çok dikkat ediyoruz. Ne zaman benzil, ne zaman fenil diyeceğiz. Gelelim aromatik bileşiklerin adlandırılması. Klorobenzen diyebilirsiniz ya da fenil klorür. Fenil klorür. İşte bu I U P A C oluyor üstteki. Diğerini yaygın isim olarak kullanabiliyoruz. Mesela toluen bunun özel ismidir. Ama biz buna metil benzen deriz. Mesela buna etil benzen deriz. Mesela alttaki fenoldür. Fenol aynı zamanda zayıf bir asit özelliği gösterir. O H sizi sakın yadırgatmasın. Hidroksibenzen diye de ifade edilir. Diğerinde ise aminobenzen diye ifade edilir. Anilin diye geçer. Anilin de zayıf bir baz özelliği gösteren yapıdır. Ve diğeri de nitrobenzen diye geçer gençler. İşte bu şekilde benzen halkasını oluşturan tek tek aromatik hidrokarbonları isimlenmesini yaptık. Mesela burada bir iki diklorobenzen. bir iki diklorobenzen diyoruz. Buna mesela bir üç dikloro benzen. Diğerine bir dört dikloro benzen. İşte bu şekilde isimlendirebiliyoruz. Mesela bir, iki, üç, bir, üç dimetil benzen diyorsunuz. Mesela buna bakarsanız bir kloro üç metil benzen. Klor dallanmada K harfi önce geldiği için. Mesela burada amino bir, iki bromo, bir amino, iki bromo benzen, bir nitro ya da bir etil, iki, üç, dört nitro. Alfabetik sıralama önemli çünkü. bir etil, dört nitro benzen. İşte bu şekilde benzen halkasına birden fazla grup bağlandığı zamanki adlandırma. Birincinin adı amino benzen doğru. İkincinin adı fenol yanlış. Gençler bunun adı benzil alkoldür. Yani aromatik yapılarında alkol formatı var. Bursa yanlış. Fenol neydi hocam derseniz fenol bir tane benzen halkasına O H bağlanmış. Vinil benzen doğru. İzopropil benzen doğru. Fenil asetilen doğru. İki fenil iki büten bileşiği ile ilgili hangisi yanlıştır diyor. bir, iki, üç, dört karbon çiziyorum. İkinci karbonda pi bağı var. İkinci karbonda fenil var. Fenil hangisiydi? Buydu. Bu da fenil. O zaman buraya C H üç, buraya C H, buraya da C H üç yazdım. Molekülde cis trans izomerisi. Evet, şu pi bağını paylaşan karbonları şöyle güzelce açarsam bu karbona, bu karbona bir tane hidrojen bağlanmış, bir tane metil bağlanmış. Bu karbona da bir tane metil bağlanmış, bir tane de şöyle bir şey bağlanmış. İki fenil diyor çünkü. Tamam. Oldu. Cis trans izomerisi gösterir. Molekülde dört tane pi bağı vardır diyor. Evet, üç tanesi burada. Gördüğünüz gibi. Biri de buradan gelirse doğrudur. S P iki hibritleşmesi yapmış karbon atom sayısı altı tane burada var zaten gençler. yedi, sekiz, iki tane buradan geldi. O yüzden doğrudur. Katılma tepkimesi yapısında pi bağı olduğu için verir. bir mol yakılırsa on mol karbondioksit oluşturur diyor. altı, yedi, sekiz, dokuz, on karbonlu olduğu için doğrudur.
Benzenin özellikleri demiştik, doymuş bir yapıya sahip değil, doymamış bir yapıya sahip ama ne ilginçtir ki diğer alkenler, alkinler gibi katılma tepkimesi vermiyor. Çünkü çok kararlı bir yapıya sahip olduğu için benzen o pi bağlarıyla benzendir. Bizim bir şey ekleyerek onun katılma tepkimesiyle değişimini sağlamak benzenin özelliklerinin komple yitirmesi anlamına geldiği için asla hidrojen haricinde herhangi bir üründe katılma tepkimesi vermez. Benzen sadece alkanlar gibi gençler yer değiştirme tepkimesi verebilir. İşte getirip bakın burada yer değiştirme tepkimelerini göstermiş. Ama biz bu tepkimeleri artık müfredatta olmadığı için anlatmıyoruz. Sadece yorum yapıyoruz ve de geçiyoruz. Onu baştan belirteyim. Çünkü bunların artık tepkimeleri yok. Benzenin türevlerinde kullanım alanlarında fenol. Fenol klasik hastane kokusudur. Zayıf bir asittir. P H'ı yediden küçüktür. İyi bir dezenfektan olarak kullanılır ve gerçekten mikrop öldürücü etkisiyle tamamıyla fenole zayıf özellik gösterir diyebiliriz. İkincisi anilin dediğimiz aminobenzen ise benzenin hidrojenle indirgenmesi nitrobenzenden deride, matbaacılıkta, fotoğrafçılıkta ve azur dediğimiz boyalarda çok kullanılır. Bu boyalarda bildiğiniz klasik plastik ya da başka tür su bazlı boyalardan dolayı biz anilini yine oldukça fazla kullanırız. Fenol ile ilgili bir soru sormuş bize. Formülü demiş, doğru. Beyaz kristal yapılı moleküler katı doğru. Zayıf asit özelliği gösterir, doğru. Moleküllerin arasında hidrojen bağı içerir demiş. Evet, fenol zayıf asit olmakla beraber zayıf hidrojen bağıyla oluşumu sağlar. Benzene iki tane hidrojen atomunun yerine iki tane N H iki bağlıyorum. Farklı şekil kaç şekil bağlayabilirim? Mesela iki tanesini bu şekilde bağlayabilirim. Mesela bir iki bağlanması diyoruz biz buna. Mesela şöyle bağlayabilirim. bir üç bağlanması ya da şöyle bağlayabilirim. N H ikileri bu şekilde karşılıklı yazarak. O zaman biz azot amino grubunu daha doğrusu kaç farklı şekil bağladık? üç farklı şekilde bağladık. Ya bir iki yan yana ya bir üç ya da bir dört şeklindeki bir bağlantıyla. Toluen dediğimizde benzen halkasındaki metilin bağlı olduğu metil benzen diyor. Renksiz bir sıvı taş kömürü katranından elde ediliyor. Toluen birçok boyalarda tiner gibi boya inceltici olarak kullanılır ve oldukça yüksek bir kaynama noktasına sahip olmasıyla beraber genelde dediğim gibi boya inceltici olarak kullanılıyor ve nitrolandığı zaman da gençler T N T dediğimiz trinitrotolüeni oluşturuyor. O da kuvvetli bir patlayıcıdır. Bu arada hemen belirteyim.
İki tane benzen halkasının yan yana yazılması ve C on H sekiz diye bahsettiğimiz naftalin güve kovucu olarak kullanılır. Beyaz böyle o da kristalize bir yapıya sahip pulcuklar şeklinde süblimleşme özelliğine sahiptir ama e, kansere neden olabilecek derecede de kötü bir yapıya sahiptir. Evet, burada demiş ki X yerine metil yazarsanız toluen olur, çözücü olarak kullanılır. X yerine amino yazarsanız bazik özellik gösterir. Doğru. X yerine mesela metil buydu, amino buydu, fenil buydu. Naftalin olarak adlandırır. İki tane mesela benzen halkasının oluşturulmasıyla ilgili bir şey ama burada bakalım onu oluşturur mu? X'in ucuna direkt bunu bağlıyorsunuz. Fenil benzen olur. Bu naftalin olmaz. Naftalin iki tane benzen halkasının direkt iç içe geçmiş şekliyle bağlanması demektir gençler. Ee, bu olmaz. Hidroksi bağlarsak O H zayıf asit fenol oluşturuyor. Vinil bağlarsak da evet polistiren dediğimiz benzen halkasında vinil varsa bunun adı stirendir. Ve bu polimerleşirse polistiren oluşturur. Polimerleşme tepkimesi verir mi? Evet, verir. C altı H altıya sahip olan organik bileşikle ilgili açık zincirli yapıdadır. Doğru. Karbon atomları arasında tüm bağları özdeştir. Doğru. İkili bağların konumu sabittir demiş. Değildir. S, S, karbon atomlarının üçü S P üç. Ha, bize hangisi doğrudur diye soruyor. Tamam, şimdi anladık. O zaman şöyle bir daha bakalım. Açık zinciri demiş. Bu kapalı. Karbon atomları arasındaki tüm bağlar özdeştir. Doğru. Konum sabit değildir. Hepsi S P iki hibritleşmesi yapar. Bu yanlıştır. Doymuş bir hidrokarbondur demiş. Ee, doymamıştır. Ve aromatik bir hidrokarbondur. Benzenden bahsettiği için. Tamam mı gençler? Evet. Hemen adlandırmalar. Bunun adı fenol değil. Bu yanlış. Bunun adı benzil alkoldür. Benzil alkol. Anilin doğru. Vinil benzen doğru. Fenil klorür demiş. Benzil klorür olacak. Yanlış. Fenil klorür bakın böyle olur. O yüzden iki ve üç doğru. Hangisi aromatik yapıda değildir diyor. İşte Ceyhan. Bakın benzenin olduğu bütün bileşikler aromatiktir. Bu sikloalkadien olduğu için aromatik yapıda değildir. Aromatik yapıdadır. Fenolle ilgili soru sormuş. Doğru. Benzil alkol yanlış. Asit özellik gösterir. Suda çözünür. Bazla tepkimeye girer. Doğru. Benzil alkol bir daha çiziyorum size. Aromatik halkada C H iki O H olacak.
Evet. Hangisi birbirinin izomeri değildir? bir iki bağlanmış, bir üç bağlanmış, izomeri. İzomeri. bir üç bağlanmış, bu da bir üç bağlanmış, izomeri değil. bir iki dört, evet, izomeri. İzomeri. Yani çok kolaydır. O yüzden e, aromatiklerde pek bir sıkıntı yaşayacağınızı sanmıyorum. Evet, zaten bundan sonrası geri kalan. Evet arkadaşlar, aromatik hidrokarbonlarla ilgili benzen ve türevleriyle ilgili kısmı da böylelikle sonlandırdık. Görüşmek üzere, hoşça kalın.